Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorumlar yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Rusya devletinden Türkiye'ye karşı büyük bir SİHA çağrısı geldi. Sizin yaptığınız bu hareketten dolayı rahatsızız diyerek konuştular. Ukrayna devletine ait bölgelerde işgalini devam ettiren Rusya, Türkiye'nin Kiev'e sattığı SİHA'lardan rahatsız olduğunu ifade etti. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile yaptığı görüşmesinde Türkiye'nin Ukrayna devletine karşı Bayraktar T B iki SİHA satmasından rahatsız olduklarını ifade etti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov dün bir telefon görüşmesi yapmıştı. İkilinin görüşmesinde Türkiye-Rusya ilişkisinin yanı sıra bazı bölgesel konular ele alındı. Lavrov'un Çavuşoğlu'na karşı yaptığı konuşmasında Batılı ortakların teşvikiyle ülkenin güneydoğusunda gerilim tırmanıyor diyerek suçladığı durumun tehlikeli bir biçimde istikrarını kaybettiğini ifade etti. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında Türkiye-Ukrayna devleti ile arasında askeri teknik işbirliği ile ilgili endişe olabileceğinde ciddi bir biçimde ele alınması gerekiyor diyerek konuşma yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bizler de Türkiye olarak Rusya'dan Suriye politikasından rahatsızdır. Değerli takipçilerimiz, bizler de Türkiye olarak Rusya'nın Suriye'de yaptığı politikalardan rahatsız olmuştuk. Ancak Rusya bizi hiçbir zaman dinlememişti. Şayet Türkiye, Ukrayna devletine karşı ne zaman Bayraktar T B iki SİHA'larımızı sattı, işte Rusya o zaman dersini almaya başladı. Kıymetli izleyenler, Türkiye işte böyledir. Eğer güzel bir şekilde anlamıyorsa ona gereken cevabı en sert şekilde verecektir. Kıymetli dostlar, güzel haberlerimize buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.